Merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Ee, bugün yine E Y T ile ilgili yeni gelişmeler var. Ee, onları e, ifade etmeye çalışacağım. Ee, bilindiği üzere E Y T ile ilgili her gün kamuoyuna e, değişik söylemler e, gündeme getiriliyor ve kamuoyunun nabzı ölçülüyor. Ee, bir cihette e, acaba tepki var mı yok mu? E, kamuoyunun tepkisi ne şekildedir diye e, değişik kanallarla ve videolarla, e, haber siteleriyle, sosyal ve görsel medyayla birlikte e, kamuoyuna e, tepkisi ölçülüyor ve bununla ilgili de halkın ne e, cevap vereceğine bakılıyor. E, bunda önemli olan E Y T ile ilgili gelişme şu, e, artık yaş şartı dillendirilmeye başlandı. E, erkekler için elli yaş, kadınlar için kırk sekiz yaş konuşuluyor. E, yaş şartını, yaş şartı e, kanunu getirerek e, çözülemez. Böyle bir şeyin olması tamamen e, mantıktan uzak olması demektir. E, akıldan uzak olması demektir. O yüzden e, düzenleme yapacak olanları yeni bir yaş şartıyla beraber yaş şartını e, getirmek tamamen e, doğru değildir. Hatalı bir uygulama olur e, ve e, milletin oluşan tepkisini de tekrardan e, çekmiş olurlar. O yüzden iktidar bence şu anda e, ne yapacağını çok bilemiyor. E, bir şekilde e, bütçe e, giderlerine e, dengelemeye çalışıyor. Bir taraftan da e, bu oluşan tepkiyi nasıl gidereceklerini e, anlamaya çalışıyorlar. E, o yüzden de toplantılar çoğaldı. E, E Y T ilgili yapılan toplantılar e, sıklaştı. E, hem Maliye Bakanı hem de Sosyal ve Çalışma e, Güvenlik Bakanlığı Vedat Bilgin'le e, sürekli bir e, toplantı yapılıyor ve bunu da makul bir e, seviyeye çekmeye çalışıyorlar. E, bence e, yaşı, yaş şartı getirilerek zaten e, tüm E Y T'lilerin yüzde üçü kadar e, veya yüzde beşi kadar kırk dört ve e, üstü e, yaş olanlar var. Ortalama Vedat Bilgin'in de ifade ettiği gibi E Y T'lilerin yaş şartı e, şu anki ortalaması yüzde kırk dokuz buçuk olarak ifade etti. O yüzden de çok fazla bir yekünü teşkil edeceğini e, düşünmüyorum. E, bu şekilde çıkarılması da tamamen iktidarın aleyhine olur ve muhalefetin de lehine olur. E, o yüzden de şu anki gelişmeler çok sıcak. E, her şeyin en hayırlısı olması dileğiyle herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.